İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultanın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere et sevmeyen, etli yemeyen e, arkadaşlarımız için boş mantı tarifiyle geldim. Bazı yerlerde silör diye geçiyor ama bizde boş mantı diye geçiyor. Yumuşacık, o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Hemen tarifine geçelim. Ben üç adet hazır yufkamı aldım. Tabii köyde olsa yufkamızı kendimiz açardık. Daha da lezzetli olurdu. Hemen masama bir tanesini açıyorum. Benim şöyle bir aparatım var arkadaşlar. Yağlı fırçalı bir aparatım ucu. Çok pratik. Bana çok kolay geldi. Bunu oğlum almış. Hemen yufkalarımı e, serpmeye, tepsilerimi yağlamaya o kadar pratik ki arkadaşlar. Siz de alın, deneyin diyorum. Bunu size göstermek istedim hem de nasıl kullandığımı. Hemen yufkalarımın uçlarını içe doğru katlatıp, bastırıp her tarafının yağlanmasını sağladım. Alt ve üst uçtan iki ucunu içe doğru katlıyorum yufkanın. Hemen hamurumu oklavaya sarıyorum arkadaşlar. Böyle sarıp yaparsanız daha muhteşem, daha düzgün oluyor sülörleriniz. Ben sülör demek istemiyorum. Mantı olarak kullanıyoruz biz bunu çünkü. Oklavamı içinden çıkardım yufkamın. Hemen ikiye kesiyorum. İkiye kestiğim hamurlarımı üst üste koydum. Bir parmak genişliğinde kesiyorum. Üst üste koymamın amacı daha pratik olması için. Beni buraya kadar izlediyseniz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hatta videolar, videolarımı beğeniyorsanız sosyal medyadan sevdiğiniz arkadaşlarla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ben yufkamı kestim, hemen tepsime diziyorum. Bizim köyümüzde bu boş mantı olarak geçiyor arkadaşlar. Düğünlerde sini sini yapılır. Tabi evde annelerimiz, teyzelerimiz yapıyor. Büyük sinilerde ve sofraya siniyle konuluyordu bizim çocukluğumuzda. Şimdi tabi her şey tabaklandı ama ve çok sevilen, çok mükemmel bir lezzet. Hemen kalan yufkalarımı da aynı şekilde sardım, oklavaya doladım. Onları da üst üste koyup kesiyorum ve devam ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehirden, hangi il, ilçe? Ben çok merak ediyorum. Bana yazar mısınız? Nerelerden izlendiğimi bilmek gerçekten hoşuma gidiyor. O değerlerini yorumlarınızda okumak çok hoşuma gidiyor. Yaptığım tariflerime yorumlarınızı da bekliyorum. Ben kalan hamurlarımı da kestim, onları da tepsime diziyorum. Ve ben bu arada fırınımı yüz yetmiş derece alt üst fanlı ayara açtım. Ee, börek kadar fazla kızarmayacak arkadaşlar. Hafif bir şekilde kızartacağız. Yiyeceğiniz kadar e, ıslatabilirsiniz. Kalanını saklama kabına doldurup kaldırabilirsiniz. İlerleyen dakikalarda bunu sizlere göstereceğim. Saklama kabınızda aylarca saklayıp e, kenarda durabilecek bir mantı kuruluğu için yufkalarınız istediğiniz zaman çıkarıp yapabilirsiniz. Bu akşam yemeğiniz azdır. E, yanına ne yapsam diye düşündüğünüzde hemen çıkarıp bir tabak ıslatıp yiyebilirsiniz. Benim tarifimle yapın, gerçekten seveceksiniz. Yaptığınız zaman bana da yazarsanız çok sevinirim. Benim tepsimi bitirdim arkadaşlar. Hemen son rötuşlarımı yapıp fırına veriyorum. Benim mantım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok fazla kızarmayacak arkadaşlar. Hafif bir şekilde. Her zaman söylediğim gibi ben terasta, yazımı terasta geçirdiğim için, güneş vurduğu için biraz açık çıkmış renkleri. Aslında bu kadar açık değil. Hafif pembeleşmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Hemen soğuyan mantılarımızı ben bir tabağıma çıkardım. Bu akşam yemelik kadar yapıyorum arkadaşlar. Bir buçuk bardak yoğurdumu, bir çay kaşığı tuzumu güzelce çırptım. Mantımızın ilk yoğurdunu veriyoruz. İlk yoğurdu nasıl olur demeyin. İlk yoğurdu budur. Ee, çıtır çıtır olmasını istiyorsanız tek yoğurtla yoğurtlayıp yiyebilirsiniz. Ama böyle deneyin. Gerçekten bana dua edeceksiniz. İlk defa yoğurtlayıp dinlenmeye alıyoruz mantımızı. Bu yoğurdunu çekecektir arkadaşlar. Çektiği zaman o kadar güzel bir lezzet oluyor ki mükemmel. Hemen kalan yoğurdumuzun üzerine yarım bardak daha yoğurt ilave ettim. Bir diş sarımsağımı ilave ediyorum. Yoğurtladığım mantım yoğurdunu çekene kadar bunu da bekletiyorum kenarda hazırlayıp.
Ve tepside kalan mantılarımızı saklama kabıma diziyorum. Bunların tabii ki sıcak olarak değil arkadaşlar, soğuk olarak koyun saklama kabınıza. Sıcak olarak koyarsanız buharlaşma yaparsa bozulabilir de mantılarınız. Onun için soğuk olarak koyun. Mutfak dolabınıza serin ve karanlık bir yere kaldırın. İsterseniz altı ay sonra yapın arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi ben yap- yaptım, doldurdum saklama kabımı. Üzerine de kapatıyorum. Ben sizlere bu bilgiyi de vermek için hem tabakta yoğurtluyorum hem saklama şeklini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi benim mantım yoğurdunu çekmiş. İkinci yoğurtlamayı yapıyoruz. İşte bunu söylemek istedim. İlk yoğurdunu çekecektir. Bu mantının dinlenmesi gerekir. Gerçek silör diyeyim ben. Bizde mantı olduğunu söylüyorum. Boş mantı olarak geçiyor. İkinci yoğurtlamasını da yapıyoruz. Üzerine kızdırdığım yağımı içine toz biber attım. İlave ettim. İşte sonuç mükemmel bir tarif arkadaşlar. Ben burada videomun sonuna gelirken, siz mantımın güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.